sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konumuz genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam. Hocam günümüzün problemi aslında yıllardır öyle ama obezite. Biraz bu konuyu açalım isterseniz.
Evet, yani obezite e, mevcut hayat şartlarımızda, yani hayat şartlarımızın değişmesiyle beraber aslında şehirli hayata geçmeyle beraber işte e, arabaların daha fazla kullanılması, gideceğimiz yerlere daha aslında hareketsiz olarak gidebilmemiz, işte televizyon aslında video oyunlarıyla daha fazla vakit geçirmemiz ve çok fazla aslında yüksek kalorili gıdaların kolaylıkla bulunabilir olması e, nedeniyle e, çok şu anda çağımızın problemi olarak e, ön planda. E, biz önceden aslında hani açlık mı daha büyük problem dünyada, obezite mi diye konuşuyorduk. Ama şu anda biliyoruz ki obezite önlenebilir ölüm sebepleri arasında e, sigaradan sonra ikinci sırada ama çok yakınlar. Hani e, ve dünyanın dünya nüfusunun yüzde yetmişi aslında obezitenin problem olduğu yerlerde yaşıyor. O yüzden sizin de belirttiğiniz gibi çağımızın problemi olarak nitelendirilebilir bu.
Peki hocam, obezitenin tedavisi nedir?
Şimdi obezitenin tedavisi başlığını koyduğumuz zaman bu çok geniş bir tabir aslında.
Geniş değil mi?
Ee, yani obeziteyi sınıflara ayırıyoruz biz aslında. İşte bir vücut kitle indeksi dediğimiz bir inceleme yöntemi var. Boy ve kilomuza bakılarak e, hesaplanıyor. İşte bunu normali bu on sekiz yirmi beş arası. Yani mesela bir yetmiş boyunda bir insan için işte elli iki kilo da normal kabul edilir, yetmiş iki de kabul edilir. Kabaca söylüyorum. Bu range'deki insanları zaten aslında normal kilo. Bunlara bir şey yapmıyoruz ama bundan sonra hani yirmi beş ile otuz arasındaki hastalara biraz fazla kilolu hastalar. Bunlar obez değiller. Bu grupta daha fazla obezite olmasın diye aldığımız önlemler var. İşte bunlar diyet tedavileri, egzersiz tedavileri, az önce anlattığımız daha sağlıklı beslenme ve daha hareketli hayata geçiş. Birinci otuzun üzerinde birinci grup obezite başlıyor. Burada bazı ilaç tedavileri eklenebilir ve aslında obezite ameliyatları da bu noktada, yani otuzun üzerindeki hastalarda gündeme geliyor. Ee, obezite ameliyatları da e, yani her obez ameliyat edilmelidir demiyorum ama uygun hastalarda da obezite ameliyatları en etkili tedavi yöntemidir.
Peki tek tip ameliyat mı var hocam obezite ameliyatında ya da farklı çeşitleri var mı?
Aslında çok çeşidi var ee, ama dünyada en sık uygulanan obezite ameliyatı şu anda işte en yaygın olarak da bilinen tüp mide veya sleeve gastrektomi denilen kelepçe değil hocam.
Kelepçe dedikleri
Bu hani kelepçeyi biz artık terk edildi.
eski yöntem değil mi?
Evet, eski yani kelepçede bir yabancı cisim midenin etrafına sarılıyordu.
E, hastalarımız da bunu dediğiniz gibi çok özellikle bize soruyorlar kelepçe yönteminden. Çünkü e, onun yüksek komplikasyon oranları nedeniyle terk edildi aslında. Kelepçe bir eski yöntemdi ve artık şu anda uygulamıyoruz. Mide küçültme denilen, hani midenin bir kısmının alındığı, midenin yaklaşık yüzde yetmiş beşinin, sekseninin e, hastanın mide hacmine göre alındığı bir ameliyat tipi var. Tüp mide ameliyatı veya sleeve gastrektomi ameliyatı. Bu ameliyat dünyada en sık uygulanan obezite ameliyatıdır. E, laparoskopik yani kapalı yöntemle yapılması, düşük komplikasyon riski olması ve çok etkili olması nedeniyle en fazla tercih ediliyor. Ama tek yöntem bu değil. Özellikle hastanın eşlik eden hastalıklarına göre biz yöntemi değiştirebiliyoruz. Yani gastrik bypass yöntemleri var. Yani yine mide küçültme yapılan ama ince bağırsakların da buna katıldığı. Özellikle diyabet hastalarında çok etkili. Hatta bunun bazı tipleri işte diyabet ameliyatı olarak da isimlendiriliyor. Hani çok doğru bir isimlendirme değil ama hani e, bu hastalarda obeziteyi çözdüğümüzde diyabet de çözümleniyor aslında. Biraz onunla alakalı diyabet ameliyatı olarak anılması. Ama gastrik bypass tipleri de var. Yani mide küçültme ile beraber ince bağırsakların da yerinin değiştirildiği bazı ameliyat tipleri ile obeziteyi çözebiliyoruz. Yine dediğim gibi reflüsü varsa, hani diyabetten başka, karaciğer yağlanması varsa hastanın eşlik eden hastalıklarına göre de e, ameliyat tipleri belirlenebiliyor bu noktada.
Hocam, obezite ameliyatı aslında biz hani ilk duymaya başladığımızda belki de o zamanda oluşan talihsiz olaylar e, sebebiyle hasta kaynaklı da olabilir. İnsanlarda ya da toplumumuzda bir ön yargı oluştu. Obezite ameliyatı hep riskleri var diye. Gerçekten riskli midir? Yani korkmalı mıyız?
Şimdi aslında bu, bu algının iki tane sebebi var.
Evet.
Birincisi bir önceki teknolojideki ameliyatların aslında sunulması. Yani her yeni yöntem ortaya çıktığında olduğu gibi o dönemdeki teknoloji, yani bundan işte diyelim on beş sene önceki, yirmi sene önceki teknolojiyle veya ameliyat yöntemleriyle şimdiki birbirinden çok farklı. Bir kere bir öncekilerin hani riskleriyle şimdikilerin riskleri farklı. Aynı zamanda aslında doktorların tecrübesi de çok farklı. Yani şu anda Türkiye'de yılda yaklaşık seksen doksan bin adet hasta obezite ameliyatı yapılıyor. Yani müthiş bir tecrübe.
Çok da güzel sonuçlar görüyoruz yani inanılmaz değişimler var.
Evet, çok güzel sonuçlar var.
Yani gerçekten çok güzel sonuçlar var.
Ee, yani o yüzden de hani tecrübe de çok arttı.
Hı hı.
Teknoloji de değişti. Kullandığımız aletler de çok değişti. Yani eskiden kullandığımız laparoskopi aleti ile, laparoskopi görüşüyle şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Şöyle düşünün. Biz eskiden işte bir boyut görürken şimdi işte dört K teknolojisi, işte üç büyütme, dört büyütme, normal çıplak gözle gördüğümüzden çok daha iyi bir görüntü elde edip çok daha e, net, e, temiz ameliyatlar diyeyim yapabiliyoruz, gerçekleştirebiliyoruz. Bu nedenle birinci sebep bu aslında. Yani Değişti. Hani artık obezite ameliyatları eskisi kadar riskli değil. Düşündüğümüzde e, bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor ki bir obezite ameliyatıyla bir safra kesesi ameliyatının risk profili birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla mesela safra kesesi ameliyatını hiç kimse riskli olarak adletmezken ama obezite ameliyatını niye riskli olarak adlediyoruz yani?
Evet.
Bu bir iki, bir de aslında obeziteyi hastalık olarak görmemek. Buradaki problem bu bence. Çünkü e, obezite insan ömrünü kısaltan bir hastalıktır. Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflaması bu. Bir obez bireyi ameliyat ettiğimizde e, ortalama ömrünün on altı yıl uzadığını biliyoruz. Bakın hiçbir kanser ameliyatında böyle bir oran yok. Hani kanser ameliyatları çok daha riskli ameliyatlar. Ama insan ömrünü böyle bu kadar uzatalım hedefi gütmeyen aslında ameliyatlar düşündüğümüzde. Dolayısıyla obeziteyi bir hastalık olarak kabul etmediğimizde işte gazete manşetleri zayıflamak uğruna öldü gibi bir manşet atılıyor. Aslında bu zayıflamak uğruna öldü dediğiniz zaman sanki sadece zayıflamakmış gibi algılanıyor. Hayır, aslında obeziteyle ilişkili birçok hastalıktan kurtulmak anlamına geliyor bu. Dolayısıyla e, algı hani sanki obezite hastalık değilmiş gibi e, sunduğu için de e, bunların e, şeyi, komplikasyonları biraz abartılarak algılanıyor diyebilirim yani.
Hocam bir de önemli bir nokta. Şimdi diyet yapıyoruz. Diyeti bırakınca tekrar kilo alıyoruz. İşte spor yapıyoruz. Sporu bırakınca tekrar e, kilo alıyoruz.
Evet.
Bu ameliyat sonrasında da e, hacim küçüldüğü için yemiyoruz, zayıflıyoruz. Sonra tekrar kilo alıyor muyuz? Yani geri dönüyor mu? Ya da tekrar ameliyat gerekiyor mu?
Obezite tedavi etmeye başladığımızda bununla ilgili yapacağımız şey hastanın aslında alışkanlıklarını değiştirmek. Yani onu obez oluncaya kadar ne getirdi? Ne yiyordu, içiyordu, beslenme alışkanlıkları? Ne, nasıl hareket ediyordu? Bu bir süreç ya. İşte bunu değiştirmek. Yani hayat tarzımızı değiştirmediğimiz sürece obezite ameliyatıyla zayıflasak da geri kilo alınabilir. Yani nihayetinde onun için büyük bir hacmi, büyük bir mideye ihtiyacınız yok. Eğer beslenme alışkanlıklarımızı ve hayat tarzı alışkanlıklarımızı değiştirmiyorsak obezite ameliyatından sonra geri kilo almak mümkündür. Bilimsel araştırmalara yine başvurduğumuzda işte mesela sleeve gastrektomiden sonra dördüncü yılda yüzde on beş, sekizinci yılda hastanın yüzde on sekizinin geri kilo aldığını biliyoruz. Buradaki kilit nokta ameliyatı, ben ameliyat oldum, bundan sonra her şeyi ameliyat halletsin, ben istediğimi yiyeyim içeyim değil. Bunun belli kuralları var.
Öyle bir sistem hiç maalesef. Hepimizin istediği ama.
Evet, böyle bir kavram yok. Hani e, dolayısıyla veya işte gastrik bypasslar için konuşmamız gerekirse yine dört yıllık sonuçlarda aşağı yukarı yüzde sekiz, sekiz yıllık sonuçlarda işte yüzde on beş on altı gibi. Mesela gastrik bypass'ta sanki bir daha geri kilo almak yokmuş gibi bazı algılar var. Hayır, gastrik bypass'ta da aynı şekilde eğer Hastayı o hale getiren beslenme alışkanlıklarına geri dönüyorsa, geri dönüyorsa e, bu geri kilo almak mümkündür. Ama unutmayın ki biz vücut kitle indeksi çok yüksek olan hani obezlerden bahsediyoruz. Vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan bir hastada e, ameliyatsız yöntemlerin başarısı, kalıcı başarı oranı neredeyse yüzde biri geçmiyor. Şimdi bir yerde biz yüzde on sekiz başarısızlığı bile kabul edebiliyoruz ama öbür tarafta yani ameliyat etmediğimizde yüzde doksan dokuz başarısızız. Yani e, ilaçlar, diyet, egzersiz, işte yaşam tarzı değişikliği denilen ameliyatsız yöntemlerin hepsini bir kefeye koyduğumuzda bu hastalar, bu hasta grubunda yani vücut kitle indeksi yüksek olan hasta grubunda bu kalıcı başarı oranı yüzde biri geçmiyor. Dolayısıyla geri kilo alan hastalar var evet ama bu e, elimizdeki tedavi yönteminin hala en etkili tedavi yöntemi olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Evet. Peki hocam, obezite ameliyatlarında e, alt ve üst yaş sınırı var mıdır? Ya da e, yaş gruplarına göre iyileşme süreçleri nasıl ilerler?
Evet, eskiden mesela bunu biz on sekiz altmış dört olarak, altmış beş olarak aslında sınırlandırıyorduk hani ilk zamanlarda ama e, artık biliyoruz ki e, on sekizden daha küçük yaş gruplarında da ve altmış beşten daha büyük yaş gruplarında da özel durumlarda, tecrübeli merkezlerde bu ameliyatlar güvenle yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Çocuk yaş grubunda neye bakıyoruz aslında? Bir, bu obeziteye yol açan başka hormonal bir bozukluk var mı? Önce onu araştırıyoruz. Hani e, sadece biz e, e, mideden kaynaklanıyor değil, başka birçok sebep olabilir çocuk obezitesinde. Önce onlara bakmak gerekiyor. E, dünyada dokuz yaşında ameliyat edilen bile var, öyle söyleyeyim. Biz Türkiye'de bir tık daha şeye dikkat ediyoruz. Gelişim e, tamamlanmış olsun. Hani bunu bazen on dört, bazen on beş yaşlarında yakalayabiliyoruz. Ondan sonra emniyetli ameliyatı yapılabilir e, olarak nitelendiriyoruz.
Kilolu çocuk bizde tabii sağlıklı çocuk gibi düşünülüyor ama
Öyle düşünüyoruz ama <laughs> biraz kilo aşınca hele de şu dönemde artık e, kontrolden çıkıyor tabii ki çocuklarımız beslenmelerde artık.
Biraz daha hani değil mi? Tabii ton ton vesaire gibi ama maalesef. E ama tabii şimdi mesela o çocukluk çağı obezitesini gördüğümüz zaman çok üzülerek şunu da görüyoruz ki yirmi beş yaşında, otuz yaşında tansiyon hastası, şeker hastası olmuş bireyler görüyoruz.
Evet.
Yani eskiden böyle bir şey var mıydı?
Maalesef.
Yoktu. Hani onlar hep böyle yaşlıların hastalığı gibi anılırdı. Ama şu anda maalesef hani onun getirisi bu oluyor yani.
Ee, çok yakın zamanda sosyal medyada bir fotoğraf gördüm. bin dokuz yüz kırklara ait sokakta çekilmiş bir fotoğraf ve altına yazmışlar, dikkat ettiniz mi? Hiç obez insan yok. E, bu da çağımızda artık bu kötü beslenmeyle ya da fast food'la mı etkisi olduğu sanırsam değil mi hocam? Yani bu obeziteyi arttırması zaman
<laughs> hepsi etkiliyor tabii.
Tabii tabii. Yani bu, bu konu aslında çok daha derin bir konu dediğiniz gibi.
içerisinde. Evet.
bin dokuz yüz, yani şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz seksenden bu yana dört katına çıkmış durumda mesela.
Evet, çok çok kötü.
Hani çok, çok kırklarda bu problem yokken çok daha böyle seksenlerden sonra daha da belirginleşmiş.
Evet. Evet.
İki sebep var dediğiniz gibi. Bir tanesi gıda kalitesinin bozulmuş olması. Yani çok daha fazla yüksek kalorili şey var etrafımızda. Yani düşünsenize işte üç adım attığınızda işte bir e, makinenin tuşuna basarak şekerli bir içecek temin edebiliyorsunuz. Hani e, her yerde var. Ondan sonra dolayısıyla çok kolay ulaşılabilir ve yani biz insanız, herkesin canı istiyor. Böyle bir gerçek de var yani. Gözümüzün önünde oldukça canımız istiyor.
Evet.
Ee, ikincisi de az önce söylediğim gibi yani çok hareketsiz yaşıyoruz. Hani özellikle spora bir vakit ayırmıyorsak eğer, düşünün sabah uyanıyorsunuz, işte arabanıza veya otobüsünüze biniyorsunuz, iş yerinize geliyorsunuz. Belki bilgisayar karşısında, belki yine oturarak çalışıyorsunuz akşama kadar. Akşam oluyor, yorgun argın eve gidiyorsunuz, işte televizyon açıp ondan sonra uyku saati uyuyorsunuz. Yani bünyemiz buna alışık değil. Hani bunu da değiştirmemiz gerekiyor aslında.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı'ydı. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.